Evet arkadaşlar, e, DipTrace kursumuzda e, şematik çizimde bağlantılar kısmını bugün göreceğiz. Ben Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Hadi Suzer, Bilgisayar Mühendisliği bölümünde hocayım. Şimdi arkadaşlar biz bugün e, bu DipTrace skematik kısmında bize e, bağlantılarla ilgili verilen olanaklara bakacağız. Bunun için birkaç tane eleman yerleştirelim önce. Evet, malzemelerimizi yerleştirdikten sonra arkadaşlar, şimdi bunun e, anlamlı bir şema olduğunu varsayıyoruz. Tabii ki ben rastgele malzemeleri ekledim ama e, anlamlı bir şema olduğunu düşünüyoruz. Bizim bu şemadaki malzemeler arasındaki bağlantıları yapabilmek için e, bağlantı çiz e, araç çubuğunda bağlantı çize tıklamamız gerekiyor. Bu şekilde kursörü görüyorsunuz. E, fareyi artı haline geçtiği zaman çizim moduna geçmiş demektir. Yahut da e, doğrudan malzemelerin pinlerinden tıkladığımız zaman da çizim moduna geçtiğini göreceksiniz. Çizim modundan çıkmak için yine Escape veya e, sağ tıklayıp iptal. Bakın iptal dediğim zaman çizimi iptal etti ama çizim modundan çıkmadı. Çizim modundan çıkması için bir kere daha sağ tıklamam veya Escape'e basmam gerekiyor. Şimdi bu bağlantı tekil bağlantıları içeriyor arkadaşlar. Yani pinden pine. Mesela burada R B sıfırı R A sıfıra bağlayabilirim. Evet, bağlantıyı düzgün görünmesi adına dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Örneğin çizdikten sonra şöyle sürükleyerek, yana sağa sola çekerek e, dilediğiniz gibi bağlantıyla oynayabilirsiniz. Bazen bağlantılar birbirinin üzerinden geçince çok karmaşık görünmeye başlıyor. O görüntüyü daha e, anlaşılabilir hale getirmek için bağlantıları biraz e, yeniden şekillendirmek gerekiyor. Bunu niçin yapıyoruz? Çünkü bizim zaten şemayla amacımız bizim elektronik fikirlerimizi başkalarıyla paylaşabilecek bir araçtır bizim için şema. Dolayısıyla şemayı paylaştığınız kişinin e, bu şemayı okuyabilmesi önemlidir veya okuyabilmek için harcadığı süre önemlidir. Ne kadar kısa sürede anlarsa o kadar iyi. O yüzden şemaları biz okunabilirliğini arttırmak için e, elimizden geleni yaparız. Hatta bunun için ekstradan sayfada ekleyebiliriz. Bakın başka bir tane sayfa ekledim. Mesela ben o sayfaya da e, hatta e, malzeme ekleyebilirim.
Evet, bu şekilde orayla da bağlantı kuracağız. Şimdi arkadaşlar bağlantı e, bir isme sahiptir. Net diye başlıyor. Varsayılan olarak net sıfır, net bir, net iki diye devam ediyor. Bu bağlantıların listesini sağ tarafta görebilirsiniz. Bakın burada bir tane henüz bağlantımız var. Mesela bir tane daha bağlantı yapalım. Şurada. Evet. Bir bağlantı yaptıkça sağ tarafa görüyorsunuz netlerin ismi gelmeye başlar. Bu netleri üzerine geldiğimiz zaman ismini yazıyor ya, o akılda kalsın diye isterseniz siz e, isimlendirebilirsiniz. Mesela buna V D D diyebiliriz. Hani e, mikro denetleyicinin V D D pinine bağlı, yani beş volt veya üç nokta üç volt gibi besleme bacağı olduğu için. Mesela öte taraftan e, şunu da diyelim ki ground'a bağlayalım. Şöyle daha açıktan alarak. Evet, o bağlantıya da mesela biz G N D bağlantısı diyebiliriz. Değil mi? Bizim için anlamlı isim olması önemli çünkü şemamız kalabalıklaştıkça bu hatlara gelip üzerine geldiğimizde hangi hat olduğunu karıştırmayalım diye. Mesela yan yana beş tane çizgi geçtiğini düşünün. Şimdi oraya bir bağlantı yapacaksınız. Hangisi olduğunu karıştırmayın diye isimlendirmeyi doğru ve hatırlanabilir şekilde yapmak önemli. Şimdi arkadaşlar e, Netport diye bir e, kısmımız var. Şurada elemanlar kütüphanesinde Netport diye bir kütüphanemiz var. O kütüphaneden bağlantıları aktarma uçları alabiliriz. Bağlantıları aktarma uçlarından kastımız nedir? Mesela burada power net portlarını görüyorsunuz. Bakın on iki volt, on beş volt, beş volt, üç nokta üç volt gibi. Bunun negatiflerini görüyorsunuz. Bir de ground'ları görüyorsunuz. Değişik değişik ground'lar var. Mesela ground'u şu şekilde alıp şuraya bakın. Bir tane ground getirdim. Ondan sonra şu benim ground bağlantıma onu bağladım. Şimdi bu ne işe yarıyor? Birkaç işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi aynı ground'dan bir tane daha alıp, tamam mı? Şuraya getirip şunu bağladığım zaman, tamam mı arkadaşlar? Fiziksel olarak görüntüde bu iki ground arasında bağlantı olmamasına rağmen aynı bağlantıya sahip oldular. Çünkü bir şekilde ground portu sayesinde şu iki farklı bağlantı çizgisi tek bir bağlantı gibi oldu. Bu ne işimize yarayabilir? Birincisi şemanın kalabalıklaşmasını engeller. Çünkü şemanın çok e, noktasında bir sürü ground bağlantısına sahip olacağız. Bu groundları böyle daha kolay okunabilir yapabiliriz. Birinci amacımız bu. Fakat bir amacımız daha var. Şimdi görüyorsunuz bizim şemamız iki sayfadan oluşuyor.
İkinci sayfaya nasıl geçeceğiz? Değil mi? Ee, birinci sayfayla ikinci sayfa arasındaki bağlantıları işte bu şekilde yapıyoruz. Bakın ground'dan V S S'ye aktarma yaptım ve bu da ground bağlantısı. Üstelik öbür sayfadaki ground'la bağlantılı. Tamam mı? İş sadece ground için geçerli değil. Artı beş volt için veya artı üç nokta üç volt için diyelim. Tamam mı? Şurada artı üç nokta üç volt bağlantısı yaptık diyelim. Bu bir V D D'ydi bu netin ismi, değil mi? Öbür tarafta ya da bu tarafta diğer mikro denetleyicinin şu kısmında bakın bağlantıyı şu şekilde V D D'ye bağlayarak bakın şuna seçtiğim zaman mavileşiyor. Mavileşmesi demek bu iki bağlantının birbiriyle bağlantılı, elektriksel olarak bağlantılı olduğunu gösteriyor. Ee, İş sadece bunlar power bağlantısıydı. Yani güç bağlantısı. Artı voltaj bir de ground'dı, değil mi? Negatif voltaj da tabii bazı devrelerde olabiliyor. Onu da görebilirsiniz. Ama bir de data bağlantıları. Mesela bu giriş portu çeşitleri. Bakın buradaki isimlendirmelere takılmayın. İsimlendirmeyi kendiniz istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Mesela şunu aldım ben. Şuraya koydum. İstersem ismini değiştirebilirim. İşte data bağlantısı sıfır. Değil mi? Ondan sonra bunu mesela ara ikiye bağladım. Şimdi aynısından götürüp şurada başka birine bağlarsam o bağlantı kuracak ya. Şimdi bunun pratik yolu tekrar buradan alıp buraya koyup tekrar isimlendirmek değil. Pratik yolu bunu kopyalayıp buraya yapıştırmak. Değil mi? Ters döndürelim. Ondan sonra bunu da şu şekilde bağlayalım. Bakın bu netin ismini de koyalım. Mesela data, değil mi? O portun ismiydi, data bağlantısı sıfır dedik ya biz. Şu anda data diye bir netimiz var. Yani bağlantımız var. Bakın mavi gösteriyor her iki tarafta da. Hatta aynısından öbür tarafa da götürebiliriz. Yani şemanın diğer sayfasına. Orada da bağlantı yaparsak diğer şemadaki diğer kısımla da bağlantı kurulmuş olur. Bakın mesela şurada net liste, bu arada e, netlerin listesinde bir e, nete çift tıkladığınız zaman o neti gösterir. Şemada onu merkeze alıp size e, böyle kolaylıkla gözünüzün önüne getirir. Tamam mı? Mesela burada bir sürü yüzlerce net olacak kalabalık bir şemada. O yüzlerce netten bakacaksınız, bazen anlamsız ismi olan bir tane olacak. Ya da birini arayacaksınız ama bulamayacaksınız şemada kolayca. O zaman hemen buraya gelip buradan çift tıklayarak bakın bağlantıyı hemen bulmanızı sağlayabiliyor.
Şimdi bir de bus'lar vardı. Hocam anlattı size. E, bus da e, birden fazla bağlantıyı gruplandırmak amacı taşıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın burada bir tane bus oluşturdum. Ondan sonra e, önceki derslerden birinde de galiba size biraz e, göstermiştim ama şurada mesela D sıfır diye bir e, net ismi koyduk. Bir tane bus'a D sıfır diye bir bağlantı kurduk. Ama henüz bu bus'a tek noktadan bağlantı kurduğum için öbür ucu hiçbir yere gitmiyor. Bir anlamlı bir yere gitmesi için e, şuradan mesela alıp bakın ya yeni bağlantı oluşturacağım ya da D sıfıra bağlayacağım. Bakın şimdi seçtiğim zaman bağlantıyı e, görüyorsunuz. D sıfır bağlantısını. Mesela şuradan da çift klik yaparsam e, bağlantıyı bana gösterecektir. Şimdi bu bus bağlantısı da arkadaşlar tıpkı bağlantılarda olduğu gibi bunun da portları var. Yani bağlantı uçları var. Dolayısıyla şöyle de yapabiliyorum. Mesela bir bus daha alıp işte diyelim ki şu bağlantıyı bu kadar uzatmaktansa şuraya bir bus daha bağladım. Yani çizdim. Ondan sonra bu bağlantıyı buradan sileyim ben. Bağlantıyı sil. Şurada bağlantıyı sil diyelim. Ondan sonra e, şimdi burada iki tane bus oldu. Bakın bu bus ayrı, bu bus ayrı. Bunları nasıl birleştirebilirim? Bus portla. Şurada bus konnektörü. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya yerleştirdim. Ondan sonra bus konnektörünü bu bus'a birleştirdim. Ona bir isim verdim. Tamam mı? Bus sıfır bir mesela. Ondan sonra aynı konnektörden madem isimlendirmişim onu kopyalayıp yapıştırarak, eğer isimlendirmeseydim üstten yine tekrar port yerleştirme araç çubuğundan tekrar koyabilirdim. Ama pratik yolu bunu eğer bir şeyi özelleştirdiyseniz onun yenisini kütüphaneden ya da araç çubuğundan almak yerine özelleştirdiğiniz kopyasını bir kopyala yapıp yapıştırmak. Tamam mı arkadaşlar? Yapıştırıyoruz. Bus sıfır bir. Ondan sonra onu da bu bus'a bağlıyoruz. Bakın artık buslarımız birleşik oldu. Birinin üzerine geldiğim zaman diğerini gösteriyor. İşte şimdi o bus'ta bir bağlantı vardı. Zaten o da D sıfırdı, değil mi? Buraya geldiğim zaman D sıfıra bağlama imkanına sahip oluyorum. Ondan sonra bakın şu bağlantıyı mavileştirdiğim zaman öbür bağlantı da mavileşiyor ki bu da demek ki burada ikisi arasında bir bağlantı var. Bu aynısını e, sayfa ikiye de taşıyabiliriz.
Sayfa ikide de bir bağlantı çizelim. Önce bası, kopyaladığımız bası bir yapıştıralım. Sonra bağlantı çizdik. Sonra şöyle bağlantımızı yaptık. Düzeltelim şurayı. Evet. Şimdi burada da bağlantı yapabiliriz. Bakın herhangi bir pini aldım. Buraya bağladım. D sıfıra bağlarsam o da diğer bastaki D sıfırlarla birleşmiş oldu arkadaşlar. Şimdi basları, bağlantıları ve portları gördükten sonra bir de bas sınıfları, bağlantı sınıfları diye bir kavramımız var arkadaşlar. Bağlantı sınıfları bağlantılara ekstradan ortak özellik vermek için kullanılır. Ee, bakalım özellikler. Evet. Şu anda sınıf yok. Tamam mı? Sadece default sınıfımız var. Başka sınıfımız yok. Şimdi buraya bir sınıf ekleyelim. Net Class bir oldu ismi. Buna zayıf akım diye isim verelim. Tamam. Ondan sonra bir tane daha ekleyelim. Orta akım diyelim. Bir tane daha ekleyelim. Yüksek akım diyelim. Evet. Şimdi bağlantılarımızı, default'taki bağlantıları görüyorsunuz. Şu sağ tarafta gösteriyor. Sınıf bağlantıları. Şimdi hepsi şu anda default'ta. Onların bir kısmını zayıf akıma alabiliriz. Mesela şu datayı ve D sıfırı zayıf akıma alabiliriz, değil mi? Şu oku tıklarsak zayıf akıma geçti bu. D sıfırı da zayıf akıma bağlayabiliriz. Mesela net sıfırı bakın orta akıma taşıyabiliriz. Ondan sonra güç bağlantılarını V D D'yi ve G N D'yi yüksek akıma bağlayabiliriz. Bu şekilde bunları akım özelliklerine göre gruplandırmış olduk. Bu ne işimize yarayacak? Şöyle söyleyeyim hemen. Şemada bir işimize yaramıyor aslında. Fakat P C B'ye geçtiğimiz zaman Kontrol B'ye basarak biz P C B'ye dönüştür diyoruz ya. P C B'ye dönüştürdüğümüz zaman burada yaptığımız bütün özelleştirmeler P C B'ye taşınmış oluyor. Tamam mı? Mesela hemen yapalım.
Evet, burada bir e, pop-up çıkıyor arkadaşlar. Şema kurallarını kullan diyeceğiz. Yoksa e, mevcut özelleştirmelerimiz değil, varsayılan yüklenir. Tamam mı? Tamam diyelim. Evet, şurada malzemelerimizi görüyorsunuz. Malzemelerimiz ve bağlantılarıyla beraber geldi. Şimdi net listesine bakalım. Aynı netler buraya da geldi. D sıfır, bakın D sıfır, data, ondan sonra ground, ondan sonra net sıfır, ondan sonra V D D. Bağlantıların hepsini görebiliyorsunuz. Malzemeleri bir, biraz birbirine yaklaştıralım. Böylelikle çalışma alanına daha yakından bakma şansımız oluyor. Şimdi burada da çizim kısmında arkadaşlar bağlantı sınıflarını burada da görebilirsiniz. Bağlantı sınıfları yine görüyorsunuz, zayıf akım, orta akım, yüksek akım. Bunlar nereden geldi? Şemadan geldi. Biz şemada onları yapmıştık, o yüzden geldi. Şimdi hep size örnek olarak söylüyorum ki olur da bir şirkette çalışırsınız. Bir arkadaşınız, bir çalışma grubu bir ürünün şemasını hazırlar ya da siz işe başladığınız zaman zaten şeması hazır olmuş bile olabilir, değil mi? Hani bazen çok kişi çalıştığımız için, bazen de sonradan işe dahil olduğumuz için veya biz ayrıldık başkası gelecek diyelim, işimize devam edecek. Dolayısıyla her zaman şöyle düşünmeyin. Evet, devrenin şemasını ben çizerim. Ondan sonra P C B'sini de ben yaparım, üretime de ben gönderirim. Ama öyle olmuyor. Şöyle oluyor. Şemasını biri veya birden fazla kişi çizebiliyor. Bazen aynı şemayı biri terk ediyor işi, mesela başkası gelip devam edebiliyor. Ya da şema çok büyüktür. iki üç kişi arasında paylaşılıyordur. Dolayısıyla böyle bilgileri aktarmak önemli. Yani şemada hangi çizimin zayıf akım, orta akım, yüksek akım olduğunu ya da bakın bunlar akımla ilgili sınıflandırmalar. Başka sınıflandırmalar neler olabilir? Düşük hız, yüksek hız, orta hız, düşük voltaj, yüksek voltaj, orta voltaj, değil mi? Bir sürü özellik sınıfı oluşturabiliriz. Bu özelliklere göre ne yapıyoruz peki P C B'de? Zayıf akımı e, ince çizgiyle çizebiliriz. Orta akımı orta çizgiyle, e, yüksek akımı kalın çizgiyle. Mesela yüksek voltajı e, olan çizgileri birbirinden uzak çizeriz. Çünkü yüksek voltajın birbirine sıçrama ihtimali vardır. Hızlı dediğimiz zaman başka sinyallerden ayrık götürmemiz gerekiyor ki e, başka sinyallerden gürültü kapmasın. Yani bu özelliklerine göre P C B çizimimiz şekilleniyor.
Bakın şu anda mesela ben e, milimetreye geçeyim. Mesela zayıf akıma dedim ki ben zayıf akım yol kalınlığı bir milim olsun. Tamam mı? En düşük kalınlık sıfır nokta yirmi beş. En büyük kalınlık e, bir nokta beş milim olsun mesela. Bu bana çizimde şunu e, yapacak. Ben çizim moduna geçtiğim zaman e, çizgi kalınlığını seç, seçmeme yardımcı olacak. Yani DipTrace bana bu sınıfa uygun çizgi kalınlığına göre başlayacak. Bakın aksi takdirde her bağlantıyı çizgisini çizerken yol kalınlığını manuel seçmemiz gerekiyor. Daha da kötüsü aynı türdeki, aynı sınıftaki çizgileri farklı kalınlıklarla çizme, inconsistency, yani birbiriyle e, tutarsızlık oluşmasına sebep oluyor. Şimdi zayıf akımın özelliğini belirledim. Orta akımın özelliğini mesela e, en düşük bir milim, değil mi? E, veya varsayılanı bir milim, en düşük yine bir milim, fakat en büyük kalınlığı iki buçuk milim olsun. Yüksek akıma geldiğimiz zaman e, ortancası iki milim olsun, değil mi? Bunu ne yapmıştık? Evet, bir, şunu bir milim, bunu iki milim. Ee, evet, zayıf akımı sıfır nokta beş olsun varsayılanı. Orta akım böyle. En düşük kalınlık e, iki milim. E, en yüksek kalınlık da beş milim olsun. Ve tamama basıyorum. Tamam. Şimdi sınıf ayarlarını yapmış olduk böylelikle. Bir de ileride P C B mevzusunda size anlatacağım. Bir de diferansiyel pair dediğimiz, yani e, Türkçesi ayrılmış çift mi demektir artık neyse. İki tane yol aynı anda. Mesela U S B bus bağlantısında iki yol vardır. Diferansiyel pair vardır. R S dört yüz seksen beşte diferansiyel pair vardır. Ethernet'te dört tane diferansiyel pair vardır. Bunlar yüksek hızlı bağlantı gerektiren yerlerde diferansiyel pair dediğimiz şeyi kullanıyoruz. Sınıfı öyle de tanımlayabiliriz. Bir bağlantı sınıfı. Yüksek hızlı bağlantı. O zaman onu diferansiyel pair yapalım diye de biliriz. Şu anda biz akıma göre sınıflandırdık. Şimdi çizim moduna geçiyorum. Tamam mı? Şimdi şuraya geldim. Bu netin ismi ne? Ee, yüksek akım. Bak V D D yüksek akımmış. Bakın çizdiğim zaman kendisi çizgi kalınlığını benim yaptığım ayarlara göre yapıyor. Değil mi? Şimdi şuradan geldim şu tarafa. Şu uçlara doğru endişe etmeye gerek yok. Çünkü kendisi uçlara doğru ayarlıyor. Tamam mı? Uca dokunabilirsiniz. Şimdi başka bir bağlantı.
Mesela bu e, orta akımmış. Bakın benim yaptığım e, çizgi kalınlığı ön ayarlarına göre çizgiyi yapıyor. Bunu ha ben biliyorum zaten şemada e, bu şey belirlediğine göre burada da bilirim. Yani kendi manuel de yapabilirim. Ama dediğim gibi bir takım çalışması yapıyoruz. Şemayı mesela hocam çizdi. Bana bu kuralları o belirtti. Ben anlamam işin elektriksel kısmından. Ben yazılımcıyım mesela veya çizimciyim, AutoCAD'ciyim mesela. Ve elektrik kısmından hiç anlamam. Hocam bana elektrik kısmında hangi hattın ne kadar akım taşıyacağını o belirtti. Ben çizimi onun kurallarına göre yapıyorum. Bakın ne kadar birbirine bilgi aktarımı oluyor. Ve diğer son e, data kısmı. Evet, bu da zayıf akım. Bakın bu da bu şekilde. Bakın bağlantı sınıfları bize buna yaradı. Ve çok daha ileri bir kavram var bunlarla ilgili arkadaşlar. Şimdi ben şu bağlantılarını temizliyorum. Ondan sonra bakın e, otomatik çizici ayarları. Otomatik çizicimiz var bizim. Otomatik çizimi çalıştır dersem, şimdilik böyle kafadan yaptığımız için bazı şeyleri dilediğimiz gibi yapmadı. Tamam mı? Ama yine de minimum ve maksimumlara göre uymaya çalıştı. Çizemediği yerlerde bana şöyle diyecek. Ee, mesela e, denetimi çalıştıralım. Bakın en küçük yol kalınlığı kural iki milim, bu sıfır nokta altmış altı milim oldu diye kural ihlallerini bana sıralayacak. Yani aslında e, doğru bir mantıkla bunları tasarlarsak hiç problem olmayacak. Tamam mı? Mesela buradaki mikro işlemcinin pinlerini biz gözetmeden çizgi kalınlıklarını belirledik. Ona göre gözeterek yaparsak bakın alt kısmında diğer katmandaki çizginin kalınlığını mümkün olduğu için iki milim olarak yapmış. Tamam mı? Autorouter'da yani otomatik çizimde de bu bağlantı sınıfları çok önemli. Çünkü autorouter sizin hangi bağlantıyı ne kadar kalın çizip çizmeyeceğinizi baştan bilemez. Siz ona belirtirseniz o da ona göre yapacaktır. Evet, yol çizimini bu şekilde kaldırabiliyoruz.
Hı? Bilgisayardan
Hocam geç oldu.
şöyle oldu. Tamam. Yok, bu değil, şu, şu. Tamam.
Bir
Hı?
bir
Daha önce açık olan bir medya dosyasını açtım. Tamam. Evet, P C B'den çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar skematiğe geldik. Hocam eksik kalan bir kısım kaldı mı bilmiyorum.
Baskı konnektöründen bastım. Yöneticiyi göster istersen.
Hı?
Bağlantı yöneticisi. Üniversitelerde. Yani şu tasarım yöneticimize yaptığımız işi burada da yapabiliriz.
Evet. Bir de arkadaşlar şu pinlerde, onu da hatırlamışken söyleyeyim. Mesela pin adı. Bakın pin özelliklerinde pinin e, numarası var, adı var, elektriksel türü var. Tamam mı? Burada şablonlar var. Tip dediğimiz zaman şablonları da görebiliriz. Bu şablonlardan seçebileceğimiz gibi kendimiz şuradan da manuel olarak seçebiliriz. Pin adını arkadaşlar özellikle de mikro işlemcilerde veya entegrelerde bakın şuradaki pin adı bayağı uzun olacaktır. Bakın bütün özelliklerini yansıtacak şekilde. Tamam. Şimdi pinin üzerine mouse hover yaptığımız zaman pin adını ve türünü gösterecektir. Pinleri birazcık daha önce de size bahsetmiştim. Pinleri de güç pinleri, data pinleri, giriş pinleri, çıkış pinleri, çift yönlü pinler, open drain, open collector pinler gibi bir sürü pasif pinler, değil mi? Elektriksel e, özelliğine göre sınıflandırabiliyoruz. Böylelikle bağlantı yaptığımızda DipTrace skematik motoru e, hangi pinlerin birbirine bağlanabileceğine ve veya bağlanamayacağına dair bir kontrol e, tablosu zihninde tutabiliyor. O kontrol tablosunu da şu denetimde elektriksel kural ayarlarında bahsetmiştik. Mesela burada şu anda e, output ile output'un birbirine bağlanması kırmızıyla işaretlenmiş. Böylelikle denetimden geçemiyor. Hata göster diyecektir. Tamam mı?
Tamam. Ee, pinleri hani bu mesela kondansatörün pini mesela. Şurada pin özelliklerine bakalım. Pin numarası iki, pin adı da iki yazılmış. Çünkü kondansatörün özel bir anlamı yok. Fakat biz istersek, tamam mı? Oraya anlamlı bir şey yazabiliriz. Tamam mı? Kendi istediğimiz gibi. Mesela pin e, kalın çizgi diyebilirim. Tamam. Böylelikle pinin üzerine geldiğim zaman pin adı gözükür ve benim de hatırlamak istediğim notu orada görebilirim. Tamam. Onu o şekilde de kullanmamız mümkün. Mesela diyotların pinleri önemli, anot ve katot diye. Mesela yönlü kondansatörlerin pinleri önemli, pozitif ve negatif diye. L E D'in pinleri önemli, işte e, köprü diyot pinleri önemli. Yani lojik entegrelerin pinleri önemli, mikro denetleyicilerin pinleri, değil mi? Her birinin isimlendirmesi bizim için önemli. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bugünlük de bu kadar. Ee, varsa sorularınızı alabilirim.